Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Kudüs serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısında efendim. Geçtiğimiz bölümde biliyorsunuz Kudüs Krallığı olarak Bizans, Latin İmparatorluğu ve Sırbistan devletleriyle savaşmıştık. Bu devletlerden bazıları yok olurken bazıları ise bize vasal oldu. Sırbistan vasal olanlardan bir tanesi, <laughs> sanki başka vasal olan varmış gibi. Onun dışında Bizans yok oldu diyebiliriz artık. Bulgarlar da, vasallar da biliyorsunuz Bizans, ancak şu anda isyan ettiler ve Bizans'ı pataklıyorlar ve bizle de kötü ilişkilere sahipler. Yapacak bir şey yok. Eğer bize savaş ilan etmeye cesaret ederlerse hadlerini bildiririz. Bunları biliyorsunuz. Şimdi bu bölümde artık bozulan ilişkilerimizi düzeltmemizin zamanı geldi. Selçuklular bizle ilişkilerini bozdu ve biz de artık bu ilişkilerin katı surette düzelmesini istiyoruz. Eğer bir devlet ortada olmazsa yani ilişkiler de bozulmaz, doğru değil mi? Biz de bu yüzden Selçukluları ortadan kaldıracağız ve kötü ilişki problemi diye bir şey kalmayacak böylelikle. Bu bölümde Selçuklularla savaşmayı düşünüyoruz ve akabinde ise güçlenip Eyyubiler üzerine ilerlemeyi düşünüyorum. Bakalım umarım bunu yapabiliriz. Şimdi efendim biraz para biriktirmemiz lazım Selçuklularla savaşabilmek için. Çünkü kendileri her ne kadar şu anda biz güçlenmiş olsak da bizden kalabalık bir nüfusa sahipler. Ve aramızdaki ekonomi farkı çok bir şey değil yani. Onlar 25.000 iken biz 48.000'lik bir ekonomiye sahibiz. Ancak bunların bize gelir olarak çok büyük bir farkı yok. Çünkü oyunda şu anda bu tarihlerde gelirin büyük bir kısmını nüfus oluşturuyor abi. Yani en büyük kısmını nüfus oluşturuyor ve şu anda onlar nüfustan bizden öndeler. Ama biz teknolojide de onlardan öndeyiz. Bu da bizi biraz daha iyi duruma getiriyor. Biraz para biriktireceğiz ve Selçuklulara saldırmak için gereken askerleri basacağız. Ancak bu arada bir dakika, ne oluyor lan burada? Ha, başka bir. Ben de dedim Bulgaristan mı savaşıyor dedim. Sen kimsin? Oğlum Novgorod buraya mı geldi? Hocam ebesinin nikahından sen buralara kadar nereden geldin ya? Oğlum kimden askeri geçiş izni aldın da geldin sen? Allah Allah. Mazovya toplar orayı tekrardan. Neyse şimdi ben ne diyordum? Anadolu Selçuklu Devleti ile savaşacağız biliyorsunuz. Ancak bizim bu savaşta çok fazla cephemiz var. Burada Harizmşahlar da şu anda Abbasileri yiyormuş. Hem buradaki bir cephemiz var hem buradaki bir cephemiz var. Onun dışında zaten buralara saldıramıyorlar değil mi? Rodos'a falan saldırılmıyor diye biliyorum. Yani iki tane cephemiz var ve bayağı bir asker basmamız lazım. Bunun için enflasyon uyarısına kadar bekleyeceğiz. Enflasyon uyarısına kadar. Oğlum Eyyubiler de aramızı bozuyor ya. Selçuklulardan daha da kötü duruma geldi. Hayda. Biraz enflasyon uyarısına kadar bekleyeceğiz. Asker basacağız ve ondan sonrasında artık Selçukluların içinden geçeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle biraz bir asker basmaya başlayalım. Uyarı geldi farkındaysanız. Şu askeri kaldırıyor mu ekonomi? Kaldırıyor, tamam. Bunlar kalsın burada. Biraz daha basalım.
Biraz daha basalım şöyle takviye edelim. Ondan sonrasında biraz daha biriktireceğim. Ondan sonra tam askerimizi basıp kaç kere ondan sonra dedim lan. Tam askerimizi basıp gireceğiz abi. Limitimize kadar asker basıp Selçuklulara saldıracağız. Vallahi bu savaştan sonrasında ekonomimiz yine felç geçirecek ama hayırlısı kardeşim, ne yapalım. Her savaşta ekonomi batıyor zaten. Yani en azından bu savaşta büyük bir kazanım elde edeceğiz. Enflasyon yine artmaya başlamış olan uyarı niye çıkmıyor? Allah Allah, bak uyarı çıkmıyor. Enflasyon artıyor. Olmaz böyle şey. Kardeşim başka müzik var mı? Biraz güzel bir müzik çal. Bu güzel değil. Bu değil. Çok yavaş bu. Hocam büyük bir savaşa giriyoruz şu anda. Yo, bu çok ağır. Bu da çok ağır. Tamam bu kalsın hadi, bunu seviyorum ben. Hadi bakalım basıyoruz askerlerimizi artık Selçuklu üzerine yürümemizin zamanı geldi. Biliyorsunuz bizim Selçuklularla çok iyi ilişkilerimiz vardı. Onlar şu anda yaşıyorsa bizim sayemizde. Yani onları hayatta tutan bizdik abicim. Herkes onların bitmesini isterken biz onları ayakta tuttuk. Ancak bize bir Sırbistan meselesinden dolayı hakaret ettiler. Diplomatik ilişkilerimizi bozdular. Müttefik olmamıza rağmen. Biz bunu yanlarına bırakamayız tabii ki de. Selçuklarla bugüne kadar bir sorunumuz olmamıştı. Artık var. Ve bu sorun çözülmeli. Ve bu sorunu da Selçukları ortadan kaldırarak çözeceğiz abi. Hemen ittifaktan atıyoruz. Selçukların ittifaktan atılmasıyla birlikte Eyyubileri de bence ittifaktan atmam lazım. Bu bizim için aslında sıkıntılı bir hamle olacak. Çünkü Eyyubiler bize savaş ilan edebilir. Bir saldırmazlık paktı yapacağız. Daha sonrasında ise Eyyubileri de ittifaktan atacağız. Çünkü yani sonuçta bu ittifakı meydana getiren 3 tane üyeden biri direkt olarak atılamaz. Direkt ittifaklığın bozulması gerekir. Ve bunun için de direkt ittifaklığı dağıtmış gibi olduk yani. Eğer Eyyubileri atmasaydım bizim için çok daha rahat olurdu. Bir sorun olmazdı ama yani direkt ittifaklığı oluşturan temelin dağılması gerektiğini düşündüm ve bu yüzden attım. Umarım bizi arkalamazlar. Arkalarlarsa ülkeyi yüksek ihtimalle direkt ele geçirirler abi. Anizan güzel, arası iyi değil. Onu da direkt çağıralım savaşa. Eyyubilerle arası iyi olsaydı bize saldırabilirdi oradan geçiş izni alıp ve bu da bizim <laughs> işimizi bitirirdi gerçekten. Ama öyle bir şey yok. Güzel. Ya askeri geçiş izni alamaz diye düşünüyorum. Of. Orada büyük bir Selçuklu ordusu bizi karşıladı ve içlerinden geçtik. İçlerinden geçtik. Konya'ya, başkent Konya'ya şu anda ilerliyoruz. Bakalım Konya'yı alabilecek miyiz?
Eskişehir'i aldık. Güzel. Güzel. Konya'yı da aldık. Antalya'ya ilerliyoruz. Aksaray'da büyük bir ordu var. Bu büyük orduya tüm gücümüzle saldıralım mı? Bir dakika bakalım. Bence Aksaray'daki orduya tüm gücümüzle saldırmak gereksiz olur. Çünkü orası tepe ve tepede biz çok fazla eksi yiyeceğiz. Bunun yerine o bize saldırsın abi. Bunun yerine o bize saldırsın. Biz diğer taraflardan saldırılara başlayalım. Zaten şu anda bu ordularımızın bulunduğu tüm yerler tepe. Yani onlar saldırırsa daha fazla kayıp verir. Boşuna biz fazladan kayıp vermeyelim. Hadi bakalım onlar saldırsın. Ki saldırdılar ve oha yendiler. Ama fazla kayıp veren onlar oldu. 4500 kayıp verdiler. Sıkıntı yok. Of, orada da bayağı kayıp verdiler bak. Şu anda biz iyi durumdayız. Durumumuz kötü değil. Çankırı'yı aldık. En önemli şehri aldık. O zaman sıkıntı yok. Bu savaş kazanılmıştır abi. Çankırı'yı aldıysak bu iş bitmiştir kardeşim. Hemen hızlı bir şekilde Konya'nın etrafını yeniden topraklarımıza katalım. Yalnız çok fazla saldıramıyoruz. Hareket puanı konusunda bir takım kısıtlamalarımız var. Çok fazla saldıramıyoruz maalesef. Güzel. Güzel. Bölgeyi tamamıyla şu anda kontrolümüz altına aldık. Biraz destek verdirelim abicim şuradaki ordulara. Ondan sonrasında tekrar ilerlemeye başlayacağız. Zaten çok fazla gücü kalmamıştır ya. Çok gücü kalmamıştır. Biraz bir toplayalım, ondan sonrasında tekrar ilerlemeye başlayabiliriz. Güzel. Destek gelsin abicim. Şu arkadakiler de gelsin. Sen buraya kay, sen buraya kay. Sen biraz şuraya kaykıl bakalım. Ondan sonrasında artık ilerlemeye başlayalım. Ya gördüğünüz gibi 20 askerle falan saldırıyor artık. Anladığım kadarıyla ordusunu imha ettik. Ve ordusunu imha ettiysek o zaman saldırmamamız için hiçbir sebep yok. Hazır buraya gelmişken Selçuklardan eğer fazla toprak alabilirsek doğudaki beylikleri de topraklarıma katmak istiyorum. Eğer fazla toprak alabilirsek bunu da yapacağım. İlerleyin hocam hızlı bir şekilde artık Selçuklu'nun yani yaşamasına zaten biz sebep vermiştik. Biz yaşamasını sağlamıştık. Şimdi yıkılmasına da biz sebebiyet veriyoruz. Bunu da biz sağlıyoruz abiciğim. Hak eden hak ettiğini hak ettiği zaman alır. Ve Selçuklu bunu çoktan hak etti. Bunu çoktan hak etti. Biz de ona dostluk elimizi uzattık. O ise bir Sırbistan meselesinde bize diplomatik ilişkileri bozdu. Yani bu yapmaması gereken bir şeydi. Anizah'la hemen barış yapalım. Selçuklularla teke tek de barış yapacağız. 98 verdi. 98 hepsini aldırtmıyor. Biz planladığımız üzere geçtiğimiz bölüm biliyorsunuz deniz kenarlarını alacağımızı planlamıştık. O orada yine anlaşmamızı yapalım. Selçuklu'nun tüm deniz sınırlarını topraklarımıza kattık. Şöyle Çankırı'yı da alalım. Başkent Konya onlarda kalabilir.
Başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum. 7 puanla şu direkt Ankara var. Bence direkt Ankara'yı da alabiliriz. Güzel. Bayağı bir toprak aldık yalnız, şaka maka. Çok fazla toprak aldık. Kudüs Krallığı olarak. Şimdi artık elimizdeki askerleri tamamıyla silmemiz gerek. Çünkü ekonomimiz biraz bayağı bir zortladı. Kudüs Krallığı olarak nüfusumuz 1.2 milyona ulaştı. Eyyubileri neredeyse yakaladık. Sıralamada onlardan çok gerideyiz ancak neredeyse yakaladık diyebiliriz. Bulgar buradan toprak almış bak. Bana saldırırsa Sırbistan herhalde beni korur. Sırbistan'ın ilişkisi de bende bak bayağı kötüleşmiş ama isyan etme taraftarı değil şu an. Güzel. Yalnız Harzemşahlar ne oldu böyle ya? Abi bir de Eyyubilerle iyi ilişkilere sahip. Şimdi ben Eyyubileri yenersem bunlarla aram eksi 99 olacak. Harizmşahlar Savaşı da gelecek. Üf, durum çok kötü abi. Kimse bizi sevmiyor ya. Mazovya seviyormuş. Mazovya ile ittifaklık yapabilir miyiz? Mazovya'nın müttefiki varmış. Bohemia. Bohemia ile müttefik olduysa biz de Bohemia ile aramızı iyileştirelim. Mazovya çünkü Avrupa'da büyük bir ülke. Benim çıkarlarım olur abi onunla ittifak olmam. Şimdi paramız artık artıya geçti. Biraz asimilasyonlar yapabiliriz. Yapmak zorundayız. Şu anda eğer topraklardan katkı almak istiyorsak. Yani şu an 12. sıradayız ama asimilasyonlar biterse bir 6. 7. oluruz diye düşünüyorum. Eyyubilerle aram biraz daha iyileşmiş. Selçuklara saldırınca Selçuklarla onların da arası kötüydü. Harizmşahlar şu anda 3. sırada. Eyyubiler 4. Fas 1. İkinci de Kin Hanedanı. Yani ilk 4'ün 3'ü Müslüman ülke. Biz Katolikler olarak birleşip bu devletleri yenmemiz lazım. Böyle olmaz abicim bu iş bak. Ben birini hallettim. Güçlü bir Müslüman ülke olan gittik Selçuklu'yu hallettik. Kudüs Krallığı olarak biz elimizden geleni yaptık. Yani Fas'ı onların halletmesi lazım. Harizmşahlarla Eyyubiler yine bana kalacak gibi ama Eyyubileri ben yendim diyelim. Harizmşahlar o anda fırsattan istifaden bana saldırırsa hiçbir şey yapamam. Adamlar içimizden geçer ya. Şuraya bak oğlum, bu ne lan böyle? Oha. Şu yüz ölçümüne bak. Bu yüz ölçümüne bu ne lan böyle? Vallahi maşallah hocam, nazar değmesin. Nazar değmesin abi, Gürcistan da bize sövüyor. Yani bir tek şu coğrafyada Eyyubilerle aram iyi. Ona da saldırmak istiyorum yani. Ona da saldırmak istiyorum. Bir tek aram onlarla iyi. Burada Mazovya ile dostluk anlaşmasını imzaladık. Güzel. Fransa ile falan aramız biraz, Avrupalı devletlerle aramız iyileşmeye başlamış ha. Biz Fas'la ilişkilerimizi iyileştirelim. Aman hocam adam güçlü. Oha!
Biz ele geçirilmez dediğimiz İngiltere'yi, ele geçirilemez dediğimiz İngiltere'yi içinden geçmişler. İçinden geçmişler. Hocam elinize kolunuza sağlık, iyi yapmışsınız. İyi yapmışsınız, elinize kolunuza sağlık. Avrupalılarla ilişkilerimizi geliştirelim sürekli. Sürekli geliştirmemiz lazım. Abi Sicilya bizim dostumuzdu. Sırbistan'a vasalınca herhalde aramız kötüleşti onunla da. Güzel, sıralamada ilerliyoruz. 8. sıraya geldik. Asimilasyonları sürekli yapmam lazım ya. Bizim şu anda elimizde zaten çok da fazla toprak yok. Gelelim Estonya Savaşı'na. Yani bu toprakları da %100'e çıkaralım bari de. Bir işe yarasın yani. Şöyle hiç azaltmadan 50 asimilasyonla yapacağım. Para giderse gitsin hocam. Paradan çok ne var kardeşim bizde? Yani çok da paramız yok ama biraz cömert bir ülkeyiz biz. Biraz cömert bir ülkeyiz. Başkentimizi bu arada güvenli bir yer olan İstanbul'a, Konstantinopol'e taşıyabiliriz. Bizim dediğimiz ismiyle Konstantinopol şu anda abicim. İstanbul Müslüman eline geçmedi sonuçta. Yani oraya taşıyabiliriz çünkü şu anda Kudüs Eyyubilerin dibinde bir turda işgal edilebilecek bir yerde. Başkentin güvenli bir yerde olması biliyorsunuz önemlidir. Ve şu anda Kudüs hiç güvenli yerde değil. Tamam, yani Eyyubilerle aramız iyi ama yani ne kadar süre iyi olacak? Bir de Selçuklular hala kötü ilişkiler içerisinde benle. O yüzden bence başkentimizi biz buraya bir taşıyalım. Kudüs Krallığı olarak ismimizi bence artık bir Haçlı Krallığı yapabiliriz. Bence bunu yapabiliriz abi. Çünkü artık bir Kudüs'ten öteye gittik. Artık İstanbul'u aldık. Balkanlarda genişledik. Yunan burada Bizans topraklarını ele geçirdik. Anadolu'da ise Selçukluların zamanında Hristiyanların elinde olduğu bölgeleri almıştı biliyorsunuz. Onları geri kurtardık. Yani biz bunları yaptık. Artık adımız Kudüs değil. Artık Kudüs olmamalı. Çünkü sadece Kudüs'ü kapsamıyoruz. Biz çok büyük bir coğrafyayı kapsıyoruz. Ve bunun için adımızın da tabii ki de ona uygun bir şekilde değişmesi lazımdı. Şu anda yaptık. Artık yeni ismimiz vatana millete hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bravo. Şöyle Samsun'u da asimile edelim. Bunların hepsinin asimile olması lazım. Şimdi bitti herhalde artık. Son asimilasyonları yapıyoruz. Şimdi Eyyubilere karşı ne yapacağız? Ama ben Eyyubilere saldırmak istiyorum. Ama bu adam <laughs> beni bu bölgede seven tek ülke ya. Beni bu bölgede seven tek ülkeye saldırmak da biraz ayıp olur be.
Gürcistan da benimle çok kötü ilişkilere sahip. Gürcistan da bu arada bayağı güçlü bir ülke. Kafkaslar'da çok büyük bir egemenlik sahası var. Bizans'tan Theodoro'yu da almış. Kırım'dan toprak almış. Kırım'ın yarısı kendisinde. Abi biz bence Selçukluları bitirelim. Ondan sonrasında bir işimize bakacağız yani. Duruma göre işimize bakalım. Yani şu anda çünkü Eyyubileri yendik diyelim. Eyyubileri yenebilir miyiz? Ondan da emin değilim ama. Hadi diyelim Eyyubileri yendik. Ondan sonrasında Harizmşahlar benimle kötü ilişkilere sahip. Onlar bana dalarsa ne yaparım? Bizim Harizmşahlar ile olan ilişkileri düzeltmemiz lazım. Karahanlılara mesela sövebiliriz bunun için. Harizmşahlarla aramız iyileşsin diye. Biraz Karahanlılara sövelim bak, gördün mü? Güzel iyileşti. Başka bu adamın düşmanı olarak gördüğü ülkeler Gurlular. Bak bunlara biraz daha sövelim. Gurlular yalnız Eyyubilerle ilişkiler içerisindeymiş. Bizim <laughs> Eyyubilerle aramızı bozdu. Azerbaycan. İldenizlerle aramız kötü zaten. Bir de bunlar vasalmış zaten Taberistan'ın. Haçlı Kral beni düşman olarak görüyor. Hocam değiliz ya. Biz dostuz ya. Hocam biz dost. Ben sana hiçbir düşmanca hareket yaptım mı bugüne kadar? Yaptım mı abi? Yapmadım. Yani götünüzden düşman uydurmayın arkadaşlar. Lütfen, ben düşman değilim. Ben dostum. Ben dünyada demokratik devletlerin koruyucusuyum. Tamam, ben belki demokratik bir devlet olmayabilirim ama demokratik devletleri korumak istiyorum. Yani hiçbir devleti korumuyoruz şu anda. <laughs> Kardeşim hiçbir devleti korumuyoruz. Yani bu da bize artık nasıl diyebilirim, hiçbir yük oluşturmuyor. Biz demokratik devletlerin koruyucusuyuz ve dünyada demokratik bir devlet yok şu anda kardeşim. Ne güzel. Kendimizi hiçbir şeyin koruyucusu ilan etmişiz. Muazzam. Muazzam bir görev gerçekten. Bu görev için onur ve şeref duyarım. Hemen Selçuklara bir kez daha saldırdık. Bu savaş biraz daha zor olabilir çünkü fazla asker basmadım. Diğerinde çok fazla orduyla girmiştik. Bu sefer fazla bir ordumuz yok. Ama sonuçta kazanacağız. Sıkıntı yok. Şöyle biraz asker basalım. Yani Selçuklu eski Selçuklu değil sonuçta. Eskisi kadar güçlü değil. O yüzden bence kazanabiliriz. Bence değil, kazanabiliriz ne kardeşim? Kazanabiliriz ne ya? Kazanacağız tabii ki de ya. Kazanabiliriz diye bir şey yok. Kazanacağız. Yani biraz işte birkaç tur zorlayabilir, arada galibiyetler alabilir ama sıkıntı yok sonuçta. Bizim ordumuz hala büyük. Hala müreffeh bir orduya sahibiz hocam. Şöyle dağılalım etrafa da toprakları ele geçir. Ne oldu lan? Oğlum sana ne oldu lan?
Abi biliyorsunuz savaş açmıştı Estonya'ya. Neydi o ülkenin adı? Mazovya mıydı? Mazovya Estonya'ya savaş açmıştı da konu ne ara bana geldi ben anlamadım ya. Ben burada hocam oturdum çayımı kahvemi içiyorum. Estonya kardeşim rüyanda mı gördün beni anasını satayım? Git şeyle savaş ya. Git. <laughs> Neydi? Mazovya'ya çıkarma at abi. Git onunla savaş. Bende ne işin var senin? Allah Allah. Selçukluları artık tamamıyla bitiriyor muyuz? Evet arkadaşlar, Selçuklularla kötü ilişkilerimizi düzelttik diyebiliriz artık. Çünkü artık Selçuklu diye bir devlet yok. Güzel. Şimdi bir de Mazovya'nın bu savaşı var. Bu savaşta da bir şey yapmıyorlarsa barış yapsınlar abi. Güzel, barış da yaptılar. Elimizde şu anda artık düzenli ordu bulundurabiliriz. 12.000 kişilik. Ekonomimiz bunu kaldıracaktır. Ve Anadolu'nun büyük bir bölümünde artık kontrol sahibi olduk. Eyyubilerle ilişkilerimiz yine bozuluyor. Bize sövmeye başlamışlar ama Harizmşahlarla biraz aramızı düzelttik gibime geldi. Bir de saldırmazlık paktı yaparsak bence bu ilişkiler daha iyi bir seviyeye gelir. Gürcistan doğumuzda bizi hiç sevmiyor. Bak bu da beni çok tedirgin ediyor. Gürcistan da beni çok tedirgin ediyor. Asimilasyonların hepsini başlattık. Bununla da aramızı iyileştirelim diyeceğim de yok, iyileştiremiyoruz, adam bize sövmüş. Evet arkadaşlar, bu bölümün artık sonuna gelelim. Bu bölümde Haçlı Krallığı olarak Anadolu'da büyük bir hakimiyet sahası elde ettik. Bir sonraki bölümde ne olursa olsun, kim bana saldırırsa saldırsın, planım Eyyubileri yenmek olacak. Bakalım Eyyubileri yenebileceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.